Tıp fakültesini ve uzmanlık eğitimini Türkiye'de aldım. Yaklaşık 2 yıldır da Stockholm'de yaşıyorum. Eşim de üroloji uzmanı. 3 tane de oğlumuz var.
İlk 4 yılımı Yeditepe'de okumak üzere son 2 yılı da Çukurova'da bitirip bu sene tıp fakültesinden mezun oldum. Ve İstanbul'da yaşıyordum. Almanya'ya yaklaşık 4 ay önce, 4,5 ay önce geldim.
6 ay sonra asistanlığım bitecek. Bittikten sonra yurt dışına gitmek istiyorum.
Aslında bizim tıp fakültesi öğrenciliği zamanından beri yurt dışına tecrübe amaçlı, kendi akademik bilgimizi artırma, görgümüzü artırma amaçlı yurt dışında yaşama planımız vardı.
3. ve 4. sınıfta tıp fakültesi okurken Almanya'da birkaç tane staj yaptım. Bir de Avusturya'da yaptım. O zamanlar orada gördüğüm muamele, insanların bana yaklaşım biçimi, aldığım eğitimden dolayı ben yurt dışında bir kafamda bir kıvılcım oluşmaya başladı.
Eşim de ben de İstanbul'da asistanlık yaptık. Asistanlık süreci çok travmatik geçti. Doktora şiddetin ve iş yükünün aşırı artmaya başladığı yıllara denk geliyor. 2008 civarı. Asistanlıktan sonra da mecbur hizmet için uzmanken gittiğimiz yerde de kendimize Türkiye'de bir gelecek görememeye başladık. Dolayısıyla bu tecrübe edinmek için yurt dışına çıkma planı ortadan kalktı ve yerine kendimize yaşayacak bir yer bulalım düşüncesi geldi. İsveç'i seçtik çünkü hem sosyal imkanlar hem doktorların çalışma şartları çok cazip gelmişti bize.
TUS sınavına yaklaşılan dönemlerde de biz biliyorsunuz internlük yapıyoruz 6. sınıfta. Bu internlükte ben çalışan doktor arkadaşlarım, yani meslektaşlarım, asistan ablalarımız, abilerimiz, profesör hocalarımız, bunları tabii ki gözlemleme fırsatınız oluyor. Ve bu gözleme dayanarak ben yurt dışı hedefimi daha sağlam temellere oturttum o dönemde. Vizem çıktığı noktada da ben istifa edip Almanya'ya geldim.
Bu gayet doğal bir şey. Bir canlı nerede rahat yaşar, nerede varlığını sürdürebilirse doğal olarak oraya gitmek ister. Bunda bir gariplik yok. Eğer şu an bir mesleğe yeni başlayan bir pratisyen arkadaşımıza siz hastanede çalışan bir şoför arkadaşla benzeri bir ücretlendirme ile ücretlendirirseniz, her saçma sapan konudan bir soruşturma ile arkadaşları bunaltırsanız, Instagram'dan bir fotoğraf nedeniyle gecenin bir saati arayıp niye böyle böyle oluyor gibisine sorularla muhatap bırakırsanız doğal olarak da bu arkadaşlar niye burada bu mesleği icra edelim diyorlar. Çünkü hekimlik mesleği evrensel bir meslektir. Dünyanın neresinde olursanız olun aynı mesleği icra edebilirsiniz.
Yani arkadaşlarımız maalesef oralara kültürel <laughs> seyahat için değil, mesleklerini hakkıyla icra edebilmek için gidiyorlar. Çünkü ülkemizde istedikleri mesleki tatmini alamıyorlar. Mesleğin itibarı maalesef yerlerde geçen Sayın Bakanımızın açıkladığı gibi hani altın çamura da düşse altın yine altındır dedi ama mesleğimiz maalesef çamura düşmüş durumda. Dibi görmüş durumdayız.
Yani şöyle 2 sene öncesine kadar aklımda yurt dışına gitme fikri yoktu açıkçası. 2 sene önce ama şartlar o kadar hızlı kötüleşti ki şu an hiç kalmak istemiyoruz.
Şiddet tabii ki, güvensiz çalışma koşulları, mobbing ve bu mobbing hem yatay hem dikey. Kadınsanız, çocuk sahibi olmayı planlıyorsanız veya çocuğunuz varsa bu 3'e 4'e katlıyor.
Onun dışında uzun ve yorucu çalışma saatleri, emeğinizin asla karşılığı olmayan çok düşük ücretler, sadece tıp fakültesi öğrencisiyken değil, asistanken ve uzmanken de yeterli kadar bilimsel çalışma yapamama, hastayla sağlıklı bir ilişki kuramama, bunların hepsi çok ciddi sistemsel problemler. Aile olduğumuzu buraya gelince hatırladık yani. <laughs> Çocuklar anne babalarının nasıl insanlar olduğunu buraya gelince gördüler, tanıdılar bizi.
Bir de biz ağır bir internlük eğitimi aldık Çukurova Üniversitesi'nde. Cüzi bir miktara yaklaşık hastanedeki personel açığını kapayan insanlardık biz orada doktor olmamıza rağmen. Bu ağır tempodan ve TUS sınavı gibi tamamen eleyici, her şeyi bir puana bağlayan bir sınavdan sonra buraya gelmeye karar verdim.
Sonra diyorsunuz ki bu hekim niye burada kalmak istemiyor? Çünkü hekimler bir hafta sonra bile nerede çalışacakları konusunda bir garantileri yok. Bir hafta sonra çocuklarını görebilecekler mi, göremeyecekler mi? Bunun bir garantisine sahip değiller.
Ben yurt dışına gitmeye karar verdim dediğim olay, acilde çalışırken birisi geldi. Ben çağırmadan girdi ve yarım saattir nöbet geçiren bir çocukla ilgileniyordum. Bu hayati bir durum, ölümcül bir durum. Ve 112 acil ekibiyle görüşüyorum. WhatsApp üzerinden görüşülüyor. Bir hasta şu telefonundan kafanı kaldırıp da bana bakacağım mı? Taş düşürüyorum, ağrı kesici yapacağım mı gibi bir şey söyledi. Şu an dedim bir 112 ile görüşüyorum. Nerede dedi 112 ile görüşüyorsun? Görmüyor muyum ben işte salak mıyım? Telefonunla oynuyorsun. Tamam dedim, uzanın ağrı kesicinizi yapalım. Bir alerjiniz var mı? Sorularımı sordum. Ağrı kesicisini yaptım. Bu sırada hasta bana geri zekalı dedi. Ben seni ne yaparım biliyor musun falan diyerek açtı telefonunu, birini arıyor. Benim kim olduğumu biliyor musun? Benim kim olduğumu biliyor musun? Memura gelip bir insan nasıl bunu söyleyebiliyor? Nasıl bu kadar cesur hale gelinebiliyor?
Asistanlığımız süresince gerçekten çok travmatik, çok fazla olay yaşadık. En son artık uzmanken mecburi hizmetimde hamileyim. Doğum izni ayrılmak üzereyim. Acilden bir hasta için aradılar. Hastayı muayene ettim. Yatış verdim hastaya. Yatağın başında bayağı durumuyla ilgili bilgi verdim. Aşağı yukarı ne kadar yatar, tanımız nedir, ne tedavi vereceğiz. Sonra hastaya sizin sormak istediğiniz bir şey var mı diye sordum. Hasta da bana başörtülü olmadığım için bir araba hakaret etti. Direkt bunları söyledi yani hayır soracağım bir şey yok bile demedi. Ve bu adam şuuru bulanık, aklı başında olmayan, söylediği hoş görülecek bir adam değildi yani gayet bilinçli bir hastaydı. Ya bu olay bende gerçekten kopuş yaratan bir olay oldu yani. Hani o dakikadan sonra yurt dışında dil öğreniriz, bir şeyler yaparız, akademik olarak kendimizi, dosyamızı doldururuz, döneriz, işte yine öğrenci yetiştiririz biz de kendi hocalarımız gibi. Ya bu romantik ve milliyetçi <laughs> düşünceler falan hepsi uçtu gitti yani.
Bir uyanış oldu. Biz nereye gidiyoruz? Türkiye'de hekimlik nereye gidiyor gibisine. Şu an Böyle bir hekim hareketi var. Nereye kadar evrilir, sonuç ne olur? Gerçekten kafamızda hayal ettiğimiz bir hekimlik ve sağlık hizmet sunumu sağlayabilecek miyiz bilemiyorum.
Ya göç etmek, göç kararı vermek hiç kolay bir şey değil. Her şeye yeni baştan başlıyorsunuz. Yani ben 37 yaşındayım, 6-7 yıllık dahiliye uzmanıyım. Şimdi tekrar burada kendimi ispat etme çabasındayım.
Mesleğe girdiğim şekliyle ben bu meslekten çıkmış olsaydım, bu okulu bitirmiş olsaydım daha bir şekilde şevkle bir mesleğimi yapacaktım ben. Ancak bu şartları gördükçe insan tabii ki hem morali bozuluyor hem onuru kırılıyor. Bu yapılacak reformlara ve adilane olacak değişimlere bağlı. Hiçbir insan, ben sanmıyorum Almanya'ya da gelebilir, başka bir ülkede olabilir, Amerika, İngiltere göç etmiş bir doktor her zaman bir vatan hasreti çeker.
Yurt dışına gidersem büyük bir ihtimalle bir şeylerin düzeleceğinden umudum olmadığı için zaten orada kalacağım artık gibi düşünüyorum. Açığını söyleyeyim. Çünkü ümidimiz kalmadı. Gerçekten ümidimiz kalmadı. Yani kimse durduk yere ailesi burada yaşıyor. Herkesin çoluğu çocuğunu burada okutmaya başlamış. Kimse yani durduk yere ülkesini bırakıp bir yere gitmek istemez.
Maalesef meslektaşlarımız ekonomik, özlük hakları, malpraktis, hukuki baskılar ve de sosyal şiddet gibi baskılar altında eziliyor. Dolayısıyla bu baskıların altında ezilen meslektaşlarımız gelecek kaygısı ve korkusu yaşar duruma geldi. Yoksulluk sınırının altındaki gelirleriyle bugüne kadar hekimlerin hiç karşılaşmadığı geçim sıkıntısıyla karşı karşıyalar. Burada bir karar süreci doğuyor. Bazı meslektaşlarımız, özellikle genç meslektaşlarımız son dönemde yurt dışını tercih ediyor.
Eğitim kalitesi anlamında ciddi bir problem var. Yeterli sayıda ve yeterli donanımda öğretim üyesi yok. Fiziksel anlamda koşullar da çok yetersiz. Biz bunu şundan görüyoruz. Uzmanken atandığımız yere gelen pratisyen hekimlerin pratik ve bilgi anlamında ne kadar problemli olduklarını görüyoruz. Biz onlara orada tekrar acil nosyonu vermeye çalışıyoruz. Birçoğunu oturup ders anlattık.
Mesela helikopterle gidiyorsun, olay yerinden askeri, yaralı askeri alıp geliyorsun. O helikopter havada vurulsa, Allah korusun öyle bir şey oldu diyelim. Siz hala Türkiye'de görünüyorsunuz. Yanınızdaki asker şehit olacak ama siz yani orada öldüğünüz bile devlet kanıtlayamayacak. Çünkü yurt dışına görevlendirmeniz yok. Yani bunları söyleyince çoğu arkadaş inanmıyor. Saçmalama, öyle şeyler olur mu gibisine. Bir hafta sonra bile nerede olacağımızı bilmiyoruz.
Özlük haklarımız ve mesleğin itibarının düşürülmesi, bu gerçekten artık yani kıymet bilinemediğini görüyoruz.
Ekonomik koşullar açısından şöyle, mesela asgari ücretle kıyaslarsak İsveç'te asgari ücret 19.000 kron civarı ve bir intern doktor burada asgari ücret alıyor. Ama asistanlığa başladıktan sonra 40-45 bin kron alır. Burada branşlar arası bir fark yok. Performans sistemi yok. Yani ne kadar çok hasta bakarsan veya ne kadar çok ameliyat edersen o kadar para alırsın diye bir şey yok. Regionlar arası fark var. Yani kuzeyde genelde çok fazla kişinin çalışmak istemediği yerlerde maaşlar biraz daha yüksek. Kıdemli uzman veya işte bir akademik title'ınız varsa 100 bin kronun üzerine kadar maaş alabilirsiniz. Aylık 10 bin euro ediyor. Brüt bu rakamlar, benim söylediğim rakamlar.
Ya İnternlük yaparken insanların buradaki kariyeri şekilleniyor. Yani Türkiye'deki gibi bir TUS sınavına girip ne puan alacağınıza dair bir gelecek planı yapma kaygınız yok. Burada insanların istediği branşlar belli. Branşların açık olan kontenjanları belli. Hangi profesörlerin orada eğitim verdiği, hastanelerin imkanları belli. Ve bu bir sınavla değil, bir iş görüşmesi şeklinde yürüyen bir süreç.
Hasta başına Türkiye'de düşen muayene süresi 1 ila 5 dakika arası değişiyor. İsveç'te yasal sınır 30 dakika. Her hastaya 30 dakika ayrılıyor. Bir doktor günde aşağı yukarı 9 ila 12 arası hasta görüyor. Hekimin tetkik etmek için, muayene etmek için ve hastasıyla iletişim kurmak, ona derdini anlatmak için yeterli bir zamanı var. Hastanın da aynı şekilde hekime ulaşmak, ona tüm sorularını sorabilmek için yeterli zamanı var.
Gazetelerde, medyadan gördüklerim, Türkiye'den doktor arkadaşlarımdan duyduklarım beni o kadar şaşırtıyor ki. Böyle bir şey burada yani bir insan düşünemez bile. Böyle bir doktora böyle bir şey yapılacak, bir hastanede böyle olaylar olacak. Burada düşünülecek bir şey değil. Yani hiçbirimiz böyle bir şeyi aklımızdan geçiremeyiz. Böyle bir şeyi burada yaşayacağımızı.
Bizim tabipler olarak önerdiğimiz hekim merkezli, tabip merkezli sağlık politikalarının sağlık zihniyetinin değişip dönüşmesi doğrudan sizlere nitelikli sağlık hizmeti olarak ulaşacaktır. Dolayısıyla bizim milletimiz her şeyin en iyisini hak ediyor. Dolayısıyla sağlık hizmetinin de kalitelisini hak ettiğini düşünüyorum.
Biz hastanın hekimin karşısında değil, yanında olmasını istiyoruz. Halk burada çok kötü etkilenecek. Şöyle söyleyeyim ben size. MHRS'de randevu bulamayan hastalar artık hekim de bulamayacaklar. Yani sadece muayene olamamak değil problem. Gerçekten yetişmiş eleman, yetişmiş hekim bulabilmekte. Hatta hekim bulmakta çoğu yerde zorlanacak ki ülkemizde birçok yerde çok ciddi bölümler kapanıyor.
Ve halka şu yönde tavsiye edebilirim. Elinizde bir değer var. Öncelikle elinizdeki değeri korumaya bakmalısınız. Ve bu değer sizin hayatınızın kalitesini ve refahını arttırabilecek bir değer.
Kesinlikle burada halkın talep etmesi gerekiyor. Yani kaliteli sağlık hizmeti demek istediğin anda acile gitmek, istediğin an istediğin uzmana ulaşmak, istediğin ilacı yazdırmak, istediğin zaman MR-BT çektirmek değil. Halkın kaliteli, nitelikli ve kendini gerçekten ihtiyacı olduğu tedaviye ulaştığını hissettiren bir sağlık hizmetini talep etmesi gerekiyor. Problemler çok sistemsel, çok yapısal problemler. Yani sadece şiddetle ilgili cezaları arttırarak veya poliklinikteki muayene sürelerini arttırarak bu meseleyi çözemezsiniz. Dolayısıyla halk burada hekimlerle beraber talep eden olmalı.
Yani artık hekim kaçışları o kadar yüksek bir seviyeye gelmiş ki plastik cerrahisi, el cerrahisi, ortopedi klinikleri, genel cerrahi klinikleri, birçok onkoloji, hematoloji klinikleri kapanmaya başladı artık. Ve bunlar eleman da yetiştiremeyecekleri için, hekim de yetiştiremeyecekleri için artık resmen çok büyük bir çığ olarak Hastaların üzerine düşecek.
Bakın İsveç'te şu anda benim bildiğim 100'e yakın son 4 senede taşınmış hekim var ve bunlardan sadece bir tanesi pratisyen hekim. Hepsi en az 3-5 yıllık uzmanlık tecrübesi olan, yan dal yapmış, akademik title'ı olan insanlar. Yani bir el cerrahının kaybı Türkiye için çok ağır bir şey. Bu kolay telafi edilecek, herhangi bir parayla telafi edilecek bir şey değil. Dolayısıyla halk onun neyi beklediğinin çok iyi farkında olması gerekiyor. Popülist söylemlere, düşmanlaştırıcı tavırlara asla prim vermemeli.
Bakın Nevşin Hanım, şunu söyleyeyim. Avrupa'da, Amerika'da özellikle orta seviye çocuklar tıp fakültelerini tercih ederken Türkiye'nin en başarılı öğrencileri tıp fakültelerini tercih ediyor. Bunu biz yüksek değerli, katma değerli bir çıktıya dönüştürebiliriz. Elimizde bu imkan var fakat kaçırıyoruz. Çünkü bugün geçim kaygısı sıkıntısı derdiyle yurt dışına çıkan son dönemde 1500 meslektaşımız var.
Beklediğimiz en büyük şey saygı ve bu devletin en üst makamından en alt makamına kadar bir saygı bekliyoruz. Geçen günkü dinlediğim açıklamalar benim için çok talihsizdi ve üzücüydü açıkçası.
Malpraktistir, mobbingtir artık hekimleri o kadar bunalttı ki ya ben burada böyle çalışacağımı diyor arkadaş. Özelde kendim tek başıma günde 2 hasta bakarım. Zaten burada kazanacağım devletin bana vereceği parayı zaten alırım. Hiçbir acil vakaya bakmayacağın için gerçek manada bir malpraktisin olmayacak. Gecenin bir saatinde kaldırılma durumun olmayacak. Muhatap olacağın sana mobbing yapacak bir üstünde amirin olmayacak. Bence Türkiye'de hekimlik, daha doğrusu sağlık hizmeti özelleşmeye doğru gidiyor. Artık bu yönetimin çabasıyla da oluyor gibi geliyor bana. Çünkü bu kadar aleni bir şekilde yani devletin en üstünden ağızdan isterseniz gidin denilmesi benim aklıma sadece bunu getiriyor. Yani eğer böyle devam ederse sağlık hizmetinin kamu üzerinden verilmesi 4-5 yıl içinde çok ciddi kalite anlamında kayba uğrayacak.
Bakın biz o giderlerse gitsinler denilen grupta olmamıza rağmen çok üzüldük.
Son zamanlarda yapılan çok ilginç bir istatistik var. Hekimlerin %70'i yurt dışına gitmek istiyorlar. Ve bunun %70'i de, yani %70'in %70'i, yaklaşık %50'si, hekimlerin %50'si yurt dışına gitmek için hazırlık yapıyor. Yani bu çok çok büyük bir rakam. Ülkemizde 101 bin hekim var ya, 50 bini yurt dışına gitmek için hazırlık yapıyor şu an.
Almanca çalışıyoruz. Benim Almanca kursumda şu an bir radyoloji uzmanımız var. Ben varım, 3 hemşiremiz var, bir intern doktorumuz var. Tamamen sağlıktan oluşuyor yani <laughs> kursu, sınıfım. Dili yeterli bir seviyeye geldikten sonra istifaya basıp gidecek şu anda bir sürü arkadaşım var. Yani sayamam bunu.
Ben Almanya'yı tercih etmeyi düşünüyorum. Şu anda Almanca çalışıyorum. 2 ay sonra da sertifika için sınava gireceğim. Asistanlık süreci biter bitmez gitmek istiyorum. Daha bugün hiç gitmek istemeyen bir arkadaşım Almanca öğretmeninle görüştü ve ders planladılar.
Ben bir yıl kadar önce İsveç'e taşındığımı duyan o kadar çok meslektaşım aradı ki ve hala da önceden her hafta birisi arıyordu. Şimdi neredeyse her gün mesaj kutularım dolu. Herkes İsveç'e nasıl gelebiliriz diye soruyor.
Yerimizi yeni mezunlarla dolduracaklarını söylüyorlar ama yeniler daha fazla gitmek istiyor. Talep çok daha yüksek. Belki %50 oranında bizim öğrencilerimiz fakültemizdeki yurt dışını düşünüyorlar. Yurt dışına yönelik çalışıyorlar. TUS dershaneleri boş kalıyor ve Yani iş o kadar korkunç bir boyutta ki hocalardan da gitmek isteyen var. Hani adam yan dal profesörü ama yurt dışında teknikerlik yapmaya gitmek istiyor. Buna yönelik hazırlanıyor. Hani çok acı bir tabloyla karşı karşıya kalacağız bu süreç böyle devam ederse.
Zaten esas problem bizim gibi hani yeni mezun asistanlar veya intern doktorlar, yani 6. sınıftaki doktorlarda.
Geçen sene Telegram gruplarında 3000 kişi vardı. Şu an 15.000 kişi var yani gitmek isteyenler arasında. Bir yılda 5 kat arttı.
Edremit Devlet Hastanesi'de 12 tane pratisyen hekimimiz atandı. Bu 12 hekim arkadaştan 5 tanesi TUS'u kazanıp gittiler zaten. Ama sonrasında bize kalan 2 hekim arkadaş oldu. Geri kalanların hepsi de istifa etti.
8.000 civarı meslektaşımız son dönemde kamudan istifa etti ve bu istifalar devam ediyor halen daha. Dolayısıyla biz yetişmiş bir nitelikli insan grubunu kaybediyoruz.
Yaklaşık 3 aylık sürede 8.000 hekimi kamudan istifa ettiğine şahit oluyorsunuz ve bunların 1600 tanesi de şu an yurt dışında. Bizim hastanemizde dediğim gibi ben geldiğimde bir doktor hanım vardı. Şu an Almanya'da. Şu an hala aktif olarak çalışan da 3 tane arkadaşımız yurt dışı için hazırlık yapıyor.
Pandemi şartlarında özlük hakları yasalar ihlal edilerek ortadan kaldırıldı. Kadın hekimler ve doktor ailelerin çocukları ortada kaldı. Yurt dışına taşınma sebeplerinden biri de özel gereksinimli çocuğu olan aileler. Çünkü bu çocuklar için Türkiye'de bir hayat kurmak gerçekten çok zor.
Özellikle Türk hekimleri dünyanın her ülkesinde mesleklerini icra edebilir kalitedeler.
Şimdi İsveç'e gelen Türk hekimler burada en hızlı sisteme giren hekimler. Hiçbirisi Türk hekimler kadar hızlı bir şekilde sisteme giremiyorlar. Robotik cerrahide becerikli bir ürolog, organ naklinde tecrübeli bir cerrah bulmak zorlaşacak veya herhangi bir onkolog diyelim veya bir el cerrahı. Bunlar çünkü yetişmesi çok meşakkatli, çok pahalı ve çok uzun süren meslek dalları. Dolayısıyla halk gerçekten sağlık hizmeti alamaz ve doktor bulamaz hale gelecek.
Bu hekimlerin üzerindeki baskılarla birlikte özellikle cerrahi branşlar tercih edilmez oldu. Bakın orta vadede bugün bunu hissetmiyoruz ama orta ve uzun vadede Türkiye'de ciddi ameliyatları yapacak hekim bulamama gibi bir sıkıntıyla karşılaşma gibi bir risk var şu anda.
Bugün her kaybedilen bir hekim yüzlerce hastanın tedavi olamaması anlamına geliyor.
Sıradan bir vatandaş şu an bu işi yaparken ne haklara sahipse ben de onları istiyorum.
Yani aslında talepler çok basit. Daha uzun bir sürede hasta bakmak istiyoruz. Daha insani şartlarda çalışmak istiyoruz. Nöbet ertesi izin kullanmak istiyoruz.
Yani buradaki doktora da doktor olduğu için saygı duyulmuyor. Sadece insan olduğumuz için, orada işimizi, mesleğimizi yapmaya çalıştığımız için bir mesafe ve saygı olmak zorunda.
Ben bir vatan haini değilim. Ben sadece hekim olarak özlük haklarımı talep ediyorum.